Bu bir inanmışlığın hikayesi. Bu, Türklerin yıllardır otomotiv sektöründe veya otomotiv sektörü için neler yaptığının vücut bulmasının hikayesi. Bu, yerli ve milli otomobilimiz TOGG'un hikayesi.
Bu kadar dinamik bir iç pazara artık yerli bir otomobil yakışır. Bu millet yapar. Hele hele inandık mı çok daha farklı yapar. Türkiye %100 kendi yerli otomobilini üretecek. İşte burada iddiamızı ortaya koyuyor ve diyoruz ki Türkiye'nin otomobilini yapacağız. Hiç şüpheniz olmasın.
Otomotivde tam da devrimsel bir dönüşümün başlamak üzere olduğu, mobilitenin klasik içten yanmalı motorlardan elektrikli motorlara dönüştüğü, otomobillerin yerini elektrikle çalışan akıllı cihazlara bırakmaya başladığı bir dönemde, Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ısrarı üzerine baba yiğitlerden kurulu bir konsorsiyum, Türkiye'nin otomobilini yapmak üzere kolları sıvadı. Elbette kafalarda sorular vardı. Yapamazlar diyenler, nasıl olacağını, ortaya ne çıkacağını merak edenler.
Devrim otomobilinin önünü kesmeyi başardılar ama şimdi yaptığımız devrin otomobilinin önünü inşallah kesemeyecekler.
İlk olarak Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu kuruldu. Anadolu Grubu, BMC, Turkcell, Zorlu Holding ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden kurulu bu grubun başına ise tecrübeli ve hırslı bir isim olan Gürcan Karakaş getirildi. İşi zordu Gürcan Karakaş'ın. Hem sıfırdan geleceğin mobilite cihazını yapan ekibi kuracak, bu ekibi yönetecek, hem gelecek tüm eleştirilere göğüs gerecekti.
Bakın burada 700 kişi var. 700 kişi gece gündüz çalışıyor. Ya yapıyoruz, yapacağız da daha iyisini de yapacağız. Geliyoruz, o oyunun içerisinde bir oyuncu olduğumuzu söylemek için geldik. Ve oyunun içerisine dahil olduk ve hızla da ilerliyoruz.
Bu işi siyasete bağlayanlar, vur beline kazmayı misali bilgi sahibi olmadan olumsuz yorumlar yapıyor, herkesin kafasını karıştırıyordu. TOGG ekibi ise kapalı kapılar ardında en iyisini yapmak için gece gündüz demeden neredeyse 24 saat çalışıyordu. Reklam yapmaya, yaptıklarını anlatmaya vakitleri yoktu. Yetiştirmeleri gereken önemli bir görevleri vardı. Belki de bu sessiz kalma süreci yüzünden olumsuz yorumlar artmıştı. Ama sanayide bazı şeylerin en azından iş ortaya çıkana kadar gizli kalması gerektiği gerçeğini de unutmamak lazım. Mobilite deneyimini yeniden tanımlamak üzere bir otomobilden fazlası için yola çıkan TOGG ekibi, küresel boyutta rekabet edebilir bir teknoloji markası geliştirmek için her geçen gün genişleyen bir beyin takımı kurdu. Bu ekip, 29 Ekim 2022'de resmi açılışı yapılan TOGG Teknoloji Kampüsü'nde çalışmaya ve üretmeye başladı.
Bu aslında global rakamlardan bir tanesi. Yani bunu kim yaparsa yapsın bu ramp up dedikleri tam üretim seviyesine çıkması kabaca 6 aylık bir süreci alıyor. Burada ise baktığımızda ise bu süreç daha henüz dolmadı. Şu anda günlük olarak 100 adetleri görmüş durumdalar bu tesiste. Yani günde 100 TOGG, yepyeni TOGG bu tesisten çıkıyor ve bu sayı gittikçe de artacak. Yıl sonuna kadar totalde 28 bin adet hedefleniyor. Bunu yaparken tabii ki tedarikçilerin de buna katkı sağlaması gerekiyor. Yazılımcılar, yeni gelişmeler, her şey içinde bu işin. Ama biliyorsunuz global anlamda da yaşanacak krizler tabii ki tüm otomotiv üreticilerin olduğu gibi TOGG'u da etkileyebilir. Gürcan Karakaş ne dedi? Bir meteor düşmedi dedi, bu kadar.
Model adındaki T, Türkiye ve TOGG'u, 10, cihazın üzerine inşa edildiği platformunu, X ise SUV gövde tipini ifade ediyor. Doğuştan elektrikli, doğuştan sürdürülebilir, doğuştan dijital ve doğuştan yeşil olan T10X iki farklı donanım ve iki batarya seçeneğiyle kullanıcılara sunuldu. 160 kWh, 218 beygir güç ve 350 nominal tork üreten T10X RV'de arkadan itiş, iki farklı batarya seçeneğiyle 314 ve 523 kilometrelik menzillere sahip. T10X, hızlı şarjla 30 dakikadan daha kısa sürede %20'den %80 batarya doluluk seviyesine ulaşabiliyor.
TOGG klasik bir otomobil değil, bir akıllı araç. Bu yüzden de klasik yöntemlerle değil, farklı yöntemlerle tanıtıldı. CES yani tüketici ürünlerinin, elektronik ürünlerinin sergilendiği fuarda oraya gitti. Birçok katılımcı arasından ödüllerle döndü. Dördüncü oldu, altıncı oldu. Bunlar çok önemli girişimler. O teknolojilerin detaylarına girmek istemiyorum. Ben biraz daha araçtan bahsedeceğim. 4x4 versiyonları var, uzun menzil var, kısa menzil var. Uzun menzil 4x2'de 523 kilometrelik bir menzil sunuyor demiştim. Bu oldukça yeterli ama sadece bir otomobil olarak görmeyeceğiz dedim ya, içeride boydan boya bir ekran var ve bu ekran size birçok kişiselleştirme özelliği sunuyor ve paydaşlarıyla beraber de birçok yeniliği beraberinde getiriyor. Bunların şu anda isimlerini veremiyorum reklama girmesin diye ama sağda oturan yolcular özellikle bu aracın keyfini daha fazla çıkaracak gibi gözüküyor. Çünkü sürücü olarak sizin yola odaklanmanız gerekiyor ama sağ tarafta önde oturan yolcuyu eğlendirecek, birçok şey yapmasına olanak tanıyacak inanılmaz güzel bir ekran var. Magnet adını verdikleri gittiğiniz rotadaki görüntüleri yine buraya kaydedebiliyorsunuz. Üzerinde bilgi eğlence sistemini kullanabiliyorsunuz. Bir şeyler seyredebiliyorsunuz. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Teknolojik ve ekolojik bir araçtan bahsediyoruz. Evet, teknolojisi içinde çok fazla gözükmüyor ama kullandıkça ve gün geçtikçe gelişiyor. İlk çıktığında birçok uygulama araca yüklüydü. Tabii ki kullanıcıların kafasını biraz karıştırdığı için bu uygulamalar azaltıldı. Gerekli olanlar araca yüklenmiş durumda. Kullanıcı beklentilerine göre de bu uygulamalar yavaş yavaş yüklenecek tekrar araca. Böyle bir imkanı var. Peki böyle bir aracı aldınız. Nereden alacaksınız? Nerede servise götüreceksiniz? Sizlerden gelen en çok sorulardan biri buydu. Türkiye genelinde deneyim merkezleri var. Burada gidip aracı görmeniz, deneyimleme şansınız var. 8 tane deneyim, 8 tane de teknoloji deneyim merkezi var. 28 tane de servisi var. Zaten bir ürünün satılabilmesi için servisi olmadan size bunun satışına müsaade edilmiyor. Şöyle gelin bir aracın içine bakalım. Bakalım içeride neler var. Gördüğünüz gibi son dönemde görmeye alışkın olduğumuz o aynadaki kameralar, ön arka kameralar burada da var. Diğer güvenlik özellikleri tabii ki araçta da mevcut. Henüz NCAP testlerine girmedi. Bunun için bu aracın Avrupa'da satılıyor olması gerekiyor. Belli bir satış olduktan sonra da rastgele bunların içinden bir araç seçiliyor ve bu araç NCAP testine tabi tutuluyor.
T10X standart olarak sunduğu 7 adet hava yastığı, dayanıklı ve sağlam altyapıyı destekleyen ileri seviye sürüş asistan sistemleriyle her türlü yol koşulunda güvenli bir sürüş sağlıyor. Aynı zamanda uzaktan güncellemelerle sürekli kendini yenileyebilen sürücü destek sistemleri sayesinde sürüş güvenliği ve konforunu en üst seviyeye yükseltiyor.
Bakın içi gayet sade, şık ve teknolojik görmüş olduğunuz gibi. Şık bir direksiyon yapısı var. Ortada TOGG logosu. Bu logonun da anlamından hemen size bahsedeyim. Doğu ile batıya bakan ve bunları birleştiren bir sembol bu aslında.
T10X'in hem dış hem iç tasarımında duygusal doğuyla rasyonel batı kültürünün ögeleri bir arada yer alıyor. Akıllı cihazın modern ve özgün tasarımında Anadolu topraklarının köklü simgelerinden biri olan lale figürü öne çıkıyor. T10X'in dış renkleri Türkiye'nin güzelliklerinden ilham alıyor. 29 Mart'ta tamamlanan ön sipariş döneminde kullanıcılar Gemlik, Anadolu, Oltu, Kula, Kapadokya ve Pamukkale renkleri arasından bir seçim yaptı.
Ön sipariş oluşturanlar, kaporayı verenler araçlarına çok yakın tarihte kavuşacak. Beyaz TOGG'ları da yollarda görmeye başlayacağız. Üretim hattında onların da çıktığını gördük. Ama biliyorsunuz Anadolu'dan isimlerle renkler adlandırılmıştı ve onlar yollarda, beyaz da buna dahil olacak. Şu an bu tesiste kurulu kapasite 3 dakikada bir araç üretebilecek durumda ve buraya da yakında gelecekler. Eylül'de ikinci vardiya dahil olacak. Dolayısıyla çok yakında yollarda daha fazla TOGG göreceğiz.
TOGG Teknoloji Kampüsü'nün kapasitesi yılda 175 bin. 2030 sonu itibarıyla 1 milyon üretim hedefi bulunuyor. 2023 yılında 28 bin adet üretim olacak ve 2026 yılında yeni akıllı cihazların aileye katılmasıyla birlikte kapasite yıllık 100 bin adede ulaşacak.
Çevreci teknolojik bir araç dedik. Çevreciliğinden de bahsedelim. Karbon nötr batarya hücresi üretimi TOGG'la beraber bu tesiste yapılıyor. Sıfır karbon salımıyla yapılıyor. İşte bunlar çok önemli çünkü artık günümüzde çevrecilik, karbon salımının sıfıra indirgenmiş olması büyük önem kazandı. Eğer bir kredi kullanacaksanız, bir destek alacaksanız bankalar artık buna göre size bir puan veriyor ve ona göre kredilendiriyor. Bu konu firmaların ayakta kalması ve atılım yapmasında önemli bir kriter. Ama TOGG böyle doğduğu için büyük avantaj sağlıyor kendisine.
TOGG'la ilgili en çok merak edilen konulardan bir tanesi de batarya üretimi. TOGG'un Farasis Enerji Ortaklığı'nda kurduğu Siro Silk Road Temiz Enerji Depolama Teknolojileri, halihazırda TOGG Teknoloji Kampüsü'ndeki Batarya Teknoloji Merkezi binasında TOGG akıllı cihazları için batarya modül ve paketlerinin üretimini yapıyor. Siro, 2024 yılı sonunda üretimine TOGG Teknoloji Kampüsü'nün yanındaki yeni tesisinde devam edecek. Siro, 2026 yılı itibarıyla hücre de dahil olmak üzere entegre bir enerji depolama üreticisi haline gelecek. Böylece Türkiye, az sayıda ülkede bulunan hücre geliştirme ve üretme yetkinliğine sahip olacak. 2031 yılı itibarıyla üretim kapasitesi 20 GWS'ye ulaşacak ve bölgedeki fırsatlarla birlikte 2035 yılına kadar 50 GWS üzerine çıkma hedefiyle üretim yapacak Siro, geliştirdiği tüm ürün ve çözümlerin fikri mülkiyet haklarına sahip olacak.
TOGG'la beraber gelişen yan şirketler de var. Trugo onlardan bir tanesi. O da TOGG'la beraber diğer tüm araçlara da şarj istasyonu altyapısını sunmak için kurulmuş ve oldukça yüksek kapasitede şarj imkanı sunuyor.
Trugo, 81 ilde tamamı 180 kWh'in üzerindeki 298 yüksek hızlı şarj cihazı ve 596 soketle kullanıcılara kesintisiz ve konforlu bir şarj deneyimi hizmeti sunuyor.
Kullanıcılar Türkiye genelindeki şarj ağını Trugo mobil uygulaması ve web sitesi üzerinden takip edebiliyor. App Store ve Google Play üzerinden kullanıcıların hizmetine sunulan uygulamayla en uygun istasyonu bulmak, şarj sürecini takip etmek, şarjın tamamlandığını görmek, geçmiş şarj işlemlerine erişmek ve ödemesini yapmak mümkün oluyor.
TOGG'u burada size hem tesisini hem aracın özelliklerini, neler sunduğunu ve diğer markalardan neden farklı olduğunu anlatmaya çalıştım. Dilim döndüğünce, aklımda kaldığınca, çünkü çok uzun bir basın toplantısında çok fazla bilgi aldık Gürcan Bey'den. Sağ olsun bizleri kırmadı. Tüm sorulara da içtenlikle yanıt verdi. Bugün çok keyifli bir gün oldu bizim için. Türkiye'nin otomobili işte TOGG burada karşınızda, yepyeni özellikleriyle de, yenilenmiş halleriyle de, yeni versiyonlarıyla da, yeni kasa tipleriyle de yakın gelecekte karşınızda olacak. Ve beklenen an geldi. Sevgili seyirciler, TOGG Teknoloji Merkezi'ndeyiz. Gemlik'te TX10'un içine bineceğiz. Bu akıllı cihazı burada deneyimleyeceğiz. Ondan sonra ben size biraz hem araçtan bahsedeceğim hem de bu tesisten bahsetmek istiyorum. Burada neler yapılıyor? Biliyorsunuz TOGG 5 yaşında. 5 senede neler yapıldı ve bundan sonra neler yapılacak? Onları da birazdan anlatacağım. Şimdi aracı bir deneyimleyelim bakalım. Evet, bütün araçlarda yaptığımız gibi önce güvenlik diyoruz. Kemerimizi taktık. Direksiyon ayarımızı da yapalım. Evet, start stop'a basıyoruz. Aracımız sürüş moduna geçti. Vites mandalımız diyelim. Bakın burada bu yuvarlak mandalla drive moduna alıyoruz. Şu anda sürüşe hazırız. Evet, burası TOGG'un test edildiği özel bir pist alanı. Şimdi diyeceksiniz ki TOGG'un nesi farklı diğer elektrikli otomobillerden? Bu akıllı araç bizi birçok alanda destekleyecek bir araç. Mobiliteyi sağlamasının ötesinde. Mobiliteyi aslında bütün araçlar sağlıyor ama bu akıllı araçla Birçok iletişim konusunu yapabiliyoruz, kişiselleştirmeler yapabiliyoruz ve tabii ki biner binmez ilk dikkatimizi çeken şey boydan boya tasarlanmış buradaki ekran ve şu an içinde çok güzel sanatsal bir grafik animasyon var diyeyim ve çok dinlendirici bir müzik var. Neredeyse bir masaj salonunda kendimi hissedeceğim. O kadar konforlu. Bakın şimdi pistte bozuk bir zeminde gittik. Evet, bir otomobilde olması gerekenler var mı? Evet, var demiştik TOGG için. TX10 da gayet şık bir SUV ve biliyorsunuz çok konuşulan bir konuydu. Pininfarina tarafından tasarlandı ki dünyadaki en başarılı otomobil tasarlayan firmalardan bir tanesi. Dolayısıyla böyle bir firmayla işbirliği yapmak günün sonunda bence çok karlı ve akılcı bir iş. TOGG'da biliyorsunuz iki batarya tipi var. Bir kısa menzil, bir uzun menzil. Uzun menzil 523 kilometre. Ben ondan bahsedeyim. 523 kilometre ile özellikle günlük kullanımda çok rahat bütün işlerinizi halledebilirsiniz. Şehirler arası yolculuk yapmak da güzel bir planlamayla gayet mümkün ve olası. Evet, bakın ivmelenmede hakikaten müthiş. Hani daha önce de bunun konusu esprileri olmuştu. Evet, fren dozlaması da gayet güzel. Önemli şeylerden bir tanesi bu. Sadece ivmelenme değil, tabii ki aynı zamanda iyi bir şekilde durması da gerekiyor. Şimdi ben pisti ilk kez geçtiğim için biraz tanımaya da çalışıyorum. Farklı karakterler var. Sağ tarafta parke zemin var. Sol tarafta tırtıklı bir bölüm var. Orta bölümse asfalt. Bir kez daha hızlanalım. İşte bu ivmelenme elektrikli otomobillerin en güzel şeylerinden biri. Ama TOGG için sadece bu değil, bunun yanında birçok detay var. Onları da size inince anlatacağım. Şu an TX10'un biraz keyfini çıkarıyorum. Siz belki tam göremeyebilirsiniz ama burada bir rampa var. %18 derecelik bir eğime sahip. Buradan çıkıyor ve hemen arkasından tekrar iniş gözüküyor. O da %14 derecelik bir eğimle gerçekleşiyor. İşte buradaki farklı zemin koşullarındaki testler sonucunda TOGG'lar üretiliyor ve müşterileriyle buluşuyor. Bu sene sonuna kadar totalde 28.000 adet araçtan bahsediliyor. Nasıl yapılacak? Evet, biz tesisi gezdik, gördük. İçeride 250 robot var. İnanılmaz bir şekilde çalışıyorlar. En ince ayrıntısına kadar araçlar A'dan Z'ye inceleniyor ve tamamen global standartlarda bu araçlar üretiliyor. Ama bu araç Otomobilden ziyade bir akıllı araç, içinde birçok teknolojiyi barındırıyor. Bu teknolojiler neler? Gürcan Bey sunumunda bunları özellikle bugün anlattı. Birçok akıllı uygulama burada söz konusu. Bu uygulamalar sayesinde de bir otomobil kullanmanın ötesinde hayatımız daha da kolaylaşmış oluyor. Şimdi pistteki turumuzun sonuna geldik. Kafamızda birçok soruyu sorma imkanı bulduk ve bütün sorulara da çok net yanıtlar aldık. TOGG'da biliyorsunuz Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu açılımı da 5 baba yiğit yola çıktı ama 4 baba yiğit devam ediyor, ısrarla devam ediyor ve çok güzel işler yapmayı başarmışlar. Evet, gördüğünüz gibi en çarpıcı renklerden bir tanesi bu kırmızı, ancak en çok tercih edilen değilmiş. Onu da bugün öğrendim. Siyah, mavi, hatta mavi en çok tercih edilen renk. Ondan sonra siyah geliyor. Üçüncü sırada kırmızı ve tabii ki merakla beklenen beyazlarsa fabrikada üretimden çıkacak. Yakında beyaz TOGG'ları da yollarda göreceğiz.
TOGG, mobilite ağını örmeye, yeni modellerini piyasaya sürmek için çalışmaya devam ediyor. 29 Ekim 2023'te Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılına özel 2023 adet özel seri T10X satılacak. 20 yılda dünyanın en çok satan elektrikli otomobil markası haline gelen markalar gibi TOGG'u da yakın gelecekte dünya devlerinin arasında görmeyi arzu ediyor, Cumhuriyetimizin 100. yılında bizlere gurur duyacağımız yerli ve milli otomobilimizi armağan eden herkesi yürekten kutluyoruz.
Hayal gücü.